Herkese merhabalar arkadaşlar. Gaddar dizisi için yeni detaylar var. Biliyorsunuz bir önceki videomda Gaddar dizisi için Çağatay Ulusoy ismi geçiyordu. Şimdilerde ise Aras Bulut İynemli ve Tolga Sarıtaş'ın birlikte çekildiği kareyi sosyal medya hesabından paylaşması kafaları karıştırdı diyebiliriz arkadaşlar. Acaba Gaddar dizisine Tolga Sarıtaş da dahil olur mu soruları birçok kişi tarafından bizlere yöneltildi arkadaşlar. Şu anlık Tolga Sarıtaş ismi Gaddar dizisi için geçmiyor. Yalnız arkadaşlar neden olmasın diyoruz. Peki kimler Gaddar dizisi için Tolga Sarıtaş dahil olsun ister de videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Ayrıca Gaddar dizisi için başrol oyuncusu olarak sizlerin fikirleri neler? Bunları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizce kim oynamalı Gaddar dizisinin başrolünü, fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Gaddar dizisi Ay Yapım'ın çukur kadar popülerlik kazanmasını beklediği bir dizi olacak. iki bin dört yılının Ocak ayında büyük bir değişiklik olmasa yayın hayatında olması bekleniliyor arkadaşlar. Şu an için dizi başrol arayışları sürüyor. Kesin bir başrol belirlenemedi arkadaşlar. Başrol için Aras Bulut İynemli ve Çağatay Ulusoy ismi ağırlıklı geçiyor arkadaşlar. Ya bu ikisinden biri olacak ya da ikisi birlikte oynayacaklar arkadaşlar. Ama ikisinden birinin oynama ihtimali yüksek artar arkadaşlar. Gaddar dizisine ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.